Ha? Güvenli sürüş kuralları.
Vay canına, onlar jet hızlı patenler.
Muhteşem. Bunlar senin mi Cem?
Evet. Ve ben bu kötü çocuklarla kainatı gezeceğim.
Oo, Harika.
Vay canına.
<laughs> Dalga geçiyorsun. Patenlerinle bir uzay maymunuyla mı savaşacaksın?
Ha? Ne? Kıskandığın için.
Ne? Onları mı? Benim skuterım anında onu geçer. Ee,
Öyle mi? Hayır, geçemez.
İnansan iyi olur.
Tamam, dörtte yarışıyoruz.
Parkta görüşürüz Cem.
Keno.
Ee,
Yine mi?
Aa, İpek,
İpek, yarışımızın hakemi olmalısın.
Sizin neyiniz var çocuklar?
Ona sor.
Benim bir şeyim yok.
Bu yüzden bütün kare köşeleri bu şekilde yuvarlak yapmamız gerekiyor çocuklar.
Böylece giriş çıkışlar daha kolay olur.
Tabii bunun yanı sıra kör noktaları da azaltmış olur.
Hmm.
Çok haklısın.
Pekala, oraya gidelim ve çalışmaya başlayalım.
Tamam.
Anne, anne. Scooter'ımı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Unuttun mu yoksa? Bozulduğu için atmıştın onu Keno.
Aa. Doğru. Düşün, düşün. Ee, e, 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 olamaz. Cem'i bu minik scooter ile yenebilir miyim? Aa?
Düşmeyeceğim. İyiyim.
<laughs> Daha bir sopa kullanırken beni geçebileceğini mi düşünüyorsun? <laughs>
Öyle mi? <laughs> Sahiden o bebek skuterıyla mı yarışacaksın?
Ee, ben neye binersem bineyim senden daha hızlıyım.
Tamam, hadi yarışa başlayalım.
Bana uyar.
Tamam.
Hazır.
Hazır.
Başla.
Ha, bu sokak gerçekten de çok darmış.
Evet.
Seni geçtim.
Aa. Hadi yapalım şunu. Al bakalım.
Aa, bu sokak da çok darmış. Ha? E, he, e, yavaşlayın, tehlikedesiniz. Keno, Cem.
E, Poli.
Yardım et Poli.
Yardım et.
Poli!
Dikkat edin.
Aa,
İyi misiniz çocuklar?
Ben iyiyim.
İyiyiz.
Keno, Cem, sokakta bu kadar hızlı gitmenin tehlikeli olduğunu biliyorsunuz.
Aa. Ben yalnızca scooter'ımın daha hızlı olduğunu kanıtlamak istedim.
Olamaz.
Aa,
Benim patenlerim daha hızlı.
Bu önemli değil. Güvende gitmek hızlı gitmekten çok daha önemlidir çocuklar.
Aa.
Bunun gibi bir ara sokakta arabalar, bisikletliler ve yayalar bulunur. Paten ya da scooter'ınızla çok hızlı giderseniz arabalardan ya da insanlardan kaçamazsınız ve kolayca kaza yapabilirsiniz. Ayrıca yokuş aşağı giderken yavaşlayamazsınız ve büyük kazalara sebep olabilirsiniz.
Doğru söylüyorsun. Hiç yavaşlayamadım.
Evet doğru.
Bundan sonra yalnızca okulunuzun bahçesi ya da park gibi güvenli yerlerde süreceksiniz. Unutmayın. Asla ara sokaklarda ya da park yerlerinde sürmeyin. Arkadaşlarınızla sürerken de yarış yapmayın ve birbirinizin önüne çıkmamaya dikkat edin. Bu daha güvende olmanızı sağlar. Gerçek kazanan olmak hep güvende olmak demektir çocuklar. Tamam mı?
Evet, evet Poli.
Poli.
Hatırlayacağız.
<laughs>
Hazır, başla. Ha? Aa, ne yapıyorsunuz?
Poli dedi ki
Gerçek kazanan olmak hep güvende olmak demektir.
Ne?
Ben senden daha güvendeyim.
Hayır, ben daha güvendeyim. Ay.
Güvenli bisiklete binme.
Evet, sonunda bir bisikletimiz oldu.
Aa, Anne, bu bir kız bisikleti. Erkek bisikleti değil.
Ah, saçmalama lütfen. Bu son moda bir bisiklet canım. Şu cici sepete bak. Alışveriş için ideal. Çok güzel değil mi?
Hayatta bunu sürmem.
Nedenmiş o? Tek yapman gereken seleyi boyuna göre ayarlamak.
Olmaz, hayır.
Ha.
Ah, telefon çalıyor.
Neden? Başıma neden bu geldi? <laughs>
Keno! <laughs> Merhaba Şule.
Cem merhaba.
Bu yeni bisikletin olmalı Keno.
<laughs> Eh,
Ha? <laughs> Yeni bisikletin bir kız bisikleti.
Öyle mi?
Ha?
Bu son moda bir bisiklet.
Ha? Öyle mi?
Bana annem dedi. Ha?
Doğru. Sepetine bak. Bu iki tekerlekli bisikletler çıktığından beri en iyi şey.
Ha? Sahi mi?
Aa.
Aa?
Şöyle anneme yeni bisikletimi park edeceğimi söyle.
Aa?
Olur mu?
Keno.
Hadi Cem.
Tamam. Hoşça kal Şule. <laughs>
Ha? Ha?
Beklesene.
Bekleyemem.
Kurtarma timi ben Cici. Sahi mi? İşaret lambası mı kırıldı? Peki kontrol edeceğiz. on ikinci caddedeki trafik lambası çalışmıyor.
Birçok çocuk o bölgede oynuyor. Bu çok tehlikeli.
Biz bakacağız. Hadi gidelim Eli.
Hazırım Poli.
Hı?
Eh, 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 eh.
Ha? Keno, bu bisiklet biraz fazla büyük olabilir.
Hiç de bile. Bu bisiklet bana tam uyuyor.
Öyle mi? Bana büyükmüş gibi geldi.
Hı hı. Parka kadar yarışmak ister misin Cem?
Evet.
Hadi.
Ha?
Eh, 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 eh. Bilerek yavaş gidiyorum. Baştan hızlı gidersem oraya çok çabuk varırım.
Tamam, parkta görüşürüz.
O, o, o.
Tamamdır. Burası kaldırımdan çok daha iyi.
Ah, ha? Hey, Keno nereye gitti? Umarım beni geçmemiştir.
Yoruldum.
Poli, bozuk lambanın üzerindeyim. Kontrol etmek için iniyorum.
Tamam Heli. Ben de geliyorum.
Ha? Aa!
Ne oldu Heli?
Dikkat edin.
Ha? Ha?
Oo!
Vay canına. <laughs>
Keno, dikkatli olmalıydın. Başına bir şey gelebilirdi, öyle değil mi?
Tehlikeli bir şey yaptığımı düşünmedim Poli.
İşte bu yüzden bisiklet güvenliği kurallarını öğrenmeniz çok önem taşıyor çocuklar.
Peki.
Bisikletinizi sadece izinli yerlerde sürün. Bisiklet yolları, oyun parkları ya da arabaların olmadığı yerler gibi. Sokaklarda trafik olabilir. Eğer bir kazaya karışırsan çok kötü olur.
Bisiklete her bindiğinizde koruyucu araçlarınızı takmalısınız. Kask, diz ve dirseklikler eğer düşerseniz ya da kaza geçirirseniz size koruma sağlayacaktır.
<laughs>
Bisiklet selesinin boyunun düzgünce ayarlandığından emin olun. Böylece denge kurabilir ve rahatça pedallayabilirsiniz. Çok büyük, çok küçük ya da ayarlanmamış bir bisiklet
Ha?
Aa.
güvenli olmayan bir sürüşe neden olur çocuklar.
Aa.
Aa, anlaşıldı Poli.
Anlaşıldı Poli.
Ve bisiklete her binişinizde temel güvenlik kontrollerini yapmayı unutmayın. Lastiklerin patlamaması için hava basıncını test edin. Fren ve zincirlerinizin çalıştığından emin olun. Bisiklet eğlencesi güvenlikle başlar. Bisikletinizi formda tutarsanız sürüşten her zaman keyif alırsınız.
Eh. İşte selenin yüksekliği senin için böyle olmalı Kevin. Koruyucu araçlarınızı takarsanız hazırsınız demektir.
Teşekkürler Poli.
Teşekkürler Poli. <laughs> Bunun senin bisikletin olduğundan emin misin?
Evet, tabii ki.
Bence aslında bu annenin bisikleti.
Bu annemin bisikleti değil.
O zaman Şule'nin olmalı.
Hiç komik değil Cem. Söylediğini geri al. Geri al.
<laughs>